Gülüm benim. İnşallah bunlar seni 2-3 gün o benim gözleri güzel oğlum. Kulakları akan oğlum. Canım benim. Gel. Gözlerini biz sileyim senin, gel. Gel benim bebeğim. Gel. Gel gözlerini sileyim, gel. Oğlum gel gözlerini sileyim, gel. Gel benim aşkım, gel. Gözlerini sileyim mi yavrum senin? Küçücük gözlerini, küçücük. Küçücük gözlerini sileyim mi senin, küçücük gözlerini, küçücük. Gel dur. Ah. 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 Ötekini sileyim, gel. Aşkıma. Bitti mi? Bitti mi yavrum? Burnunu da sil. Oy, kulakları da akıyormuş. Bakayım varmış, bakayım. Suyun da bu. Çok fazla şey yapma. Yağmur da yağsa kullanırsın, içersin. Hadi görüşürüz inşallah. Benim güzel oğlum. Allah'a emanet ol. Uy, şuna bak. Uy, şuna bak. Hadi bismillahirrahmanirrahim.